İyi ki de saçım yok. Oğlum yağ lan yağ yağ. Bildiğimiz yağ amına koyayım. Yağ. Yağ nedir? Bu. Abi bu da sınıf arkadaşım. Yemin ederim Yusuf Kayra. Oğlum çocuğa gidin deyin ki abi ben bu çocuğa Ercan Aleykümselam. Ben bu çocuğa arkadaşlar ben bu çocuğa arkadaşlar ee, şampuan hediye etmek istiyorum. Bu çocuk da bana ulaşsın. Ben bu çocuğa şampuan hediye edeceğim. Tamam mı? Bu kardeşimize bir şampuan. Lütfen arkadaşlar. Bu kardeşimize bir şampuan alacağız. Donate'lerinize destek olmak isterseniz bu kardeşimize, aa ben de bu kardeşime bir şampuan yardım yapmak istiyorum diyorsanızsa siz de parasını gönderin.
Kardeşim hoş geldin.
Bu kardeşimize bir şampuan alın. Bu çocuk bir banyo yapsın artık. Ya çocuğun saçlar seyrek meyrek. Hocam saçsız haliniz bile on üzerinden sekiz afet kimse. Eyvallah kardeşim. Sağ olun. Aleykümselam Lavengers, hoş geldin. Bu çocuğa bir şekilde destek olmamız lazım. Bu çocuğa bir şekilde destek olmamız lazım. Bir şey bulup bu çocuğa destek olmamız lazım. Bu çocuğa destek olmamız lazım. Benim